Ne yapacağız şimdi?
Belki bizi aramıyorlardır.
Riske atamayız.
Geri dönemeyiz.
Başka çaremiz yok. Hem Niğde yolu daha tenhadır.
Sen nasıl istersen Kemal.
Komutanım! Takip edelim.
Komutan, yakalayabilecek miyiz onları?
Endişe etmeyin, İçel civarında çevirme yapacaklar.
Yeğenimi kaçırmalarına müsaade edemem. Onu Güllü'den alıp bana vermek zorundasınız. Ayrıca Kemal canıma kastetti. O bulunmadıkça huzur bulmayacağım.
Yakalayacağız, merak etmeyin. Yeğeninizi de size teslim edeceğiz. Bütün yollar kesildi. Fazla uzaklaşamazlar.
Kaçabilecekleri ayrı bir yol var mı?
Hayır, yok.
Hala.
Acele et Kemal. Yaklaşıyorlar. Ne oldu?
İn arabadan Kemal. Bir yere kaçamazsınız, teslim olun. Kemal, Serap Hanım'la bebeğini tehlikeye atma. Ateş açacağız yoksa.
Affet beni Güllü. Affet.
Kemal.
Affet.
Kemal.
İn arabadan! İn arabadan!
Ateş etmeyin. Teslim oluyorum. Onların bir suçu yok. Bırakın onları.
Ellerini başının üstüne koy. Alın.
Kemal.
Serap Hanım siz de inin arabadan. Lütfen Serap Hanım. Bebeği alın oğlum.
Ya Allah Allah ya. Ya. Ya yemin ediyorum kafayı yiyeceğim bak. Yemin ediyorum ya delileneceğim ya. Pakize.
Ya ne oldu Ramazan? Gene ne var?
Ya ne demek gene ne var Allah'ın sen ya. Zamanından beri çorabımı arıyorum ya. Şu hale bak ya. Böyle mi gideyim ben fabrikaya? Böyle mi gideceğim fabrikaya ben?
Ya nereye koyduysan oradadır. Ben senin çorabının bekçisi miyim?
Ya Pakize Allah'ın sen ne demek nereye koyduysan oradadır ya. Zamanından beri bakmadığım yer kalmadı ya. Şöyle bak buraya var ya kız girse dur çıkar diyorum sana ya. Ya gebesin diye bir şey demiyorum ama hiçbir şey bulamıyorum ya. Ya Allah'ın sen ben şimdi ne dedim ki ne ya?
Ya ben bu gebe halimle çamaşırıydı, temizliğiydi derken akşama kadar canım çıkıyor. Gene de yaranamıyorum sana. Zaten bir tanecik arkadaşım vardı Güllü. O da gitti.
Tamam kurban oldum tamam kusura kalma ya. Ben biraz asabiyet yaptım yemin ediyorum öyle telaştan. Ağlama gözyaşına kurban olurum ben senin. Tamam tamam. Kusura kalma vallahi istemeden yaptım Pakize ya.
Tamam ama bir daha bana bağırmayacaksın olur mu?
Yok kurban olayım yemin ediyorum bir daha sana bağırmayacağım. Hem sen gebesin bak çocuğa bir şey olacak Allah korusun. Hem Güllü senin arkadaşınsa gittiyse ben varım. Ben senin arkadaşın değil miyim ya? Kurban oldum kusura kalma. Aha yemin ediyorum.
Ne oldu?
Çorabı buldum.
Şerefsiz.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.